Hello, günaydın. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi şu an Aralık ayındayız. Yani Amerika'da Vlogmas diye geçiyor. Bu çocuk ne yapıyor bilmiyorum. Bir bana bak, bir de Anıl'a bak. Neyse, Vlogmas diye geçiyor. Onun için normalde insanlar her gün falan video yüklüyor. Ben de dedim ki ben de bu aya özel olarak yapabilir miyim bilmiyorum gerçekten. Hani o kadar video çıkacak mı hiç fikrim yok ama haftada iki yükleyeyim diye düşündüm. Bilmiyorum. Zaten önceki videoları görmüşsünüzdür. Ondan sonra ki videolar olduğu için şimdi söylüyorum bunu. Ee, öyle deneyeceğiz. Bugünkü planımız, şu an Anıl'la çıktık. Ee, şeye gideceğiz. Union Square'e gideceğiz. Ben bildiğiniz gibi geçen kitap aldığım için biraz daha kitap bakmak istedim. Bir de Pokemon kartı alacağız. Oh, dışarı çıktım. Bu arada dün yılbaşı ağacı aldım iki tane. Ben çok heveslenmiştim bu evde hep böyle bir yılbaşı ağacı kurmaya ama tabii geldiğinden sonra biraz ürktük açıkçası. Anıl'la hani devirirse falan diye korktuk açıkçası, hani topları falan. Onun için almama karar almıştık ama o kadar fazla içimden geldi ki camın üstüne böyle iki tane küçük aldım. Ee, onlara süs aldım Amazon'dan. Yarın geliyorlar. Yarın tamamıyla eğer her şey gelirse. Çünkü eve bu arada biz böyle poster falan aldık o kanepenin üstüne asmak için. Ondan sonra televizyonun üstüne raf falan aldık. Eğer her şey gelirse yarın tamamen <laughs> salona bir dekorasyon aşamasına gireceğiz. Yani öyle bir planlarım var. Ama şimdi onun için kararsız kalmıştım. Macy's'e gidip süs alsam mı falan diye. Ama e, karar veremedim. Böyle çok aslında yorgun geldim. De gözlerim ağrıyor, başım ağrıyor biraz. Ondan sonra ama e, onun için gitmeme kararı aldım. Onun yerine yeni bir lamba aldım bizim e, yemek masasının yanına. Şimdi e, evde ampul yoktu. Onun için C V S'e gideceğim. Arkadaşlar Lambayı yaktım ama tabii şu an inanılmaz parlıyor ve kamerada görmüyorsunuz. Ama şöyle bir şey. Ha. İşte şuraya dediğim raflar gelecek. Bir de şurayı doldurmayı düşünüyorduk. Hatta şöyle göstereyim. Şurada geldi. Şimdi bir onlara bakmak için açacağım. Nasıl duruyorlar diye. Poster yani. Üç tane. Yarın da çerçeveleri geliyor. Yarın da asarız diye düşünüyorum. Hello. En son siz beni kahvaltı yaparken gördünüz. Ondan sonra ben bir dışarı çıktım. Urban Outfitters'a gittim. H and M'e baktım. Birkaç yere daha girdim. Böyle süs, ev eşyası falan görmek için böyle aksesuar, Target, Market o taraflara gittim. Hiçbir şey bulamadım. Bayağı kötüydü. Ondan sonra bir American Eagle'a girdim. Oradan iki tane kazak aldım şöyle. yüzde elli indirimdeydi ikisi de. Birazdan göstereceğim giyip. Onun dışında e, Amazon'dan aldıklarımız geldi. Yani çerçevemiz, rafımız ve yılbaşı süslerimiz hazır. E, şimdi bir çerçeveleri açacağım. Bir de yılbaşı ağaçlarını süsleyeceğim şuradakilere. İlk aldığım şöyle bir şey. Derin yaka olması hem de böyle kapşonlusunun olması bayağı hoşuma gitmişti. Burada tam böyle hani görüyor musunuz bilmiyorum, böyle değişik, hani değişik desenlerin olduğu, böyle değişik değişiklerin olduğu patchwork dediğimiz tarzında bir e, kazak boğazı hoşuma gitti. Bu ikisini aldım, o kadar. Onun dışında bir şey almadım. Toby kendini kameralara göstermek için yanıp tutuşuyor. <laughs> Tabii. Evet. Aynen. En sevdiği şey benim bütün kazaklarımı kemirmek. Tabii hayır. Akşam güneşi güzele vururmuş mi? Güneş vuruyor sana mi? Güney güzel misin sen kuzum? Güzel kuzum. Aferin. Arkadaşlar şimdi aldığımız çerçevelere koyduk. Şöyle üç tane posterimiz var. Büyük yirmi dört otuz altı inç. Bunları asacağız. Sırası böyle olur diye düşünüyorum ama şu ikisi, şu ve şunun yeri değişebilir gibi, bilmiyorum.
Hangileri?
Biraz renk geldi eve. İyi oldu.
Arkadaşlar <laughs> ee, bazı olaylar oldu. Hadi elimdeki eldiveni de açıklayacağım. Evde çivi yok, asamıyoruz. Öbür dolap şeyleri, rafları Anıl'a bıraktım, bilmiyorum. Yılbaşı süslerim geldi. Şu mavi olan, bu da gümüş olan. Normalde ben altın kırmızı seviyordum ama evde bu ev böyle çok gri odaklı olduğu için ve böyle mavi böyle şeyler, yastıklar olduğu için e, evin temasına mavi ve gümüşün daha iyi gideceğini düşündüm. Bir de normalde ben e, yılbaşı ağacının üç yüz altmış derece süslerdim. Arkasını da yapardım ama şu an arkasını normalde diğer taraftan sokaktan belli olduğu için yapardım ama buradan belli olmayacağı için sadece ön kısmını yapacağım. Onun için aldığım süslerin yeteceğini umuyorum. Gümüşleri biraz daha büyük bekliyordum aslında ama biraz fazla küçükler dolduracaklar mı bilmiyorum ağacı. Şu eldiven olayını açıklayayım. Eldivende daha normalde ben hiç aklıma gelmezdi yani. Önceden hiç böyle yapmamıştım ama şimdi çok sim döküyor hele gümüş olan. Ve hani Tobi'ye, Mika'ya yemek falan koyuyorum. Yemek yapacağım birazdan. Onun için e, elim simli kalsın istemedim. Çünkü çok dökülüyor gerçekten. Onun için eldiven taktım.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night beneath the mistletoe. It's cold outside, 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 outside. It's cold outside, outside, outside. Cold outside, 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 outside. It's cold outside, outside, outside. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night beneath the mistletoe. It's cold outside, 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 outside. It's cold outside.
Arkadaşlar şu an <laughs> yapabildiğim kadarıyla böyle yaptım. Işıklar kapalıyken daha güzel duruyor. Işık açınca e, açıkçası mavi pek yeşille güzel durmuyor gibi geldi bana. Böyle olabildiğince doldurmaya çalıştım ama biraz daha aslında mavi süse ihtiyacım var gibi geliyor daha doldurabilmek için. Ama e, yılbaşında da bu kadar az kalmışken e, tekrardan almak istemedim. Zaten saklayacak yerim bile yok yani artık. Hani ev doldu, o yüzden bu kadar. Böyle bununla yetineceğiz gibi geliyor. Ortak bayağı dağınık. Bunlar böyle durdu şu an için. Burası da boş daha. Ama bakalım.
Biraz daha süsleyeceğim. Ondan sonra göreceğiz ama bugün yetişecek mi emin değilim. Hello! Şu an ışığa verdim çünkü salonu göstermek istemiyorum. Bugün pazartesi. Normalde çekecektim ama e, gün içinde işmiş derken çok çekemedim. Saçım başımın kusuruna bakmayın. E, olanları anlatıyorum size. Dün böyle hani hafif göstereceğim dedim. Tamamladık çok şükür bugün. Her şeyi astık. E, onun için hemen birazdan döndürüp göstereyim. Son halini göstereyim. Böylelikle de videoyu kapatayım diyorum. Ve evin bitmiş <laughs> hali şu an böyle. E, yandaki ışığı açtım. Onun için daha aydınlık duruyor. Direkt asmaya <laughs> çalıştığımız üç resim. Şunlar da şu an gene ışıklar yansıyor ama şöyle üç tane çerçevemiz var. Biraz <laughs> eşit olmadılar ama elimizden geleni yaptık. Bu tarafta da televizyonun üstüne şöyle iki tane raf aldım. Ee, buraya dün bir sürü e, şey istedim, art print istedim. Aynı zamanda çerçeve isteyeceğim, onları koyacağım. Ama şimdilik böyle çok boş durmasın diye şunları astım. Bu aldığım printleri de buraya koydum şimdilik. Bir de yılbaşı olduğu için hemen şöyle <laughs> Mika'nın ve Toby'nin su kabının üzerine bizim stocking dediğimiz şeyleri astım. Tam yılbaşı ruhu bence. Güzel oldu. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
I keep on searching for the missing pieces, trying to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective.